YouTube kanalımızı takip ediyor musunuz?
Abone olmak için tıklayın.
Anne, oyun oynayalım mı?
Hayır.
Meleğim, bu ne güzel oyuncak böyle. Ama bak, benim başka bir sürprizim var.
Çok güzel.
Evet. Çok güzel. Tıpkı senin elbisen gibi pembe bir saat. Aa, bu bebek ne kadar sıkılmış. Hadi gezdir bunu. Hadi sıkılmış. Hadi.
Abi bir şey içer misin? Kahve yaptırayım mı sana?
Gel, otur konuşalım. Kaldır başını Gonca. Yüzündeki üzüntüyü görmemek için insanın kör olması lazım.
Abi aslında...
Seviyorsun. Onu anladım. Hem de çok seviyorsun, görüyorum. Buna saygı da duyuyorum. Ama bir insanın kendisini hiç sevmeyecek birini sevmesi dünyadaki en büyük çaresizliktir. Yapma bunu. Dünya güzeli bir kızım var. Ona da kendine de bu eziyeti yapma. Mustafa seni sevmiyor.
Sevmiyor ama sevecek. Sevecek. O eve getirdiği kadının melek görünümlü bir şeytan olduğunu anladığında beni sevecek.
Gonca, kendini düşünmüyorsan Meleği düşün.
Ben her şeyi düşünüyorum abi. Buradan gitmeyeceğim. Ama sen gidiyorsun abi. Lütfen beni yalnız bırak.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.